Bilişim Teknolojileri ve Yazılım YouTube kanalı sunar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın seçkin dil uzmanları tarafından geliştirilen DİYALEKT, her yaş ve seviyedeki kullanıcıların İngilizce öğrenme süreçlerini eğlenceli bir şekilde kolaylaştırmak üzere tasarlanan bir dijital eğitim platformudur. Kullanıcıların dil becerilerini geliştirmeleri için interaktif içerikleri, kullanım kolaylığı ve hedef odaklı metodolojisi ile öne çıkmaktadır. DİYALEKT, İngilizce öğrenme sürecinde kullanıcıların seviyelerine uygun içerikler sunmak için Avrupa Dil Portföyü, E L P ve Avrupa Ortak Dil Referans Çerçevesi, C E F R standartlarına dayalı bir dil öğrenme sistematiği kullanmaktadır. C E F R, uluslararası standartlar arasında en yaygın olarak kabul edilen dil seviye ölçeğidir ve birçok dil sınavı ve dil öğrenme programı tarafından referans alınmaktadır. Başlangıç seviyesinden ileri seviyelere kadar çeşitli eğitim etkinlikleri içeren uygulama, her seviyede kullanıcının ihtiyaçlarına cevap vermektedir. DİYALEKT Kids ise özellikle çocuklar için tasarlanmış eğitim materyalleri sunan bir platform olarak öne çıkmaktadır. Platform, dinleme, okuma, konuşma ve yazma gibi dört temel dil becerisini hedefleyen etkileşimli aktivitelerle kullanıcılarına İngilizce öğreniminde eşsiz bir deneyim sunmaktadır. Diyalekt'in interaktif içerikleri, kullanıcıların İngilizce öğrenimine katılımını artırmaktadır. Kullanıcılar, İngilizce dil bilgisi kurallarını, kelime dağarcığını ve doğru telaffuzu öğrenirken aynı zamanda eğlenceli ve ilginç konularla karşılaşmaktadır. Platform, İngilizce öğreniminde yaşanan zorlukları azaltmak için geliştirilmiş birçok özellik sunmaktadır. Örneğin, kullanıcıların telaffuzlarını doğru bir şekilde öğrenmeleri için özel olarak hazırlanmış konuşma etkinlikleri, birbirinden çeşitli kitap içerikleri, eğitici videolar ve dünyadan haberlerin kullanıldığı çeşitli etkinlikler sunar. DİYALEKT, kullanıcı dostu bir arayüze sahip olup, öğrenim materyalleri kolayca erişilebilir ve anlaşılır bir şekilde sunulmaktadır.
Kullanıcılar, uygulama içindeki ilerleme durumlarını takip edebilir ve öğrenim süresindeki zayıf noktalarını belirleyerek, gerekli konulara odaklanarak İngilizce öğrenme süreçlerine katkıda bulunurlar. Diyalekt Kids, çocukların İngilizce öğrenme süreçlerini daha eğlenceli ve kolay hale getirmek amacıyla tasarlanmış bir dijital eğitim platformudur. Bu platform, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmıştır. Diyalekt Kids, çocukların öğrenim materyalleri içinde kaybolmadan, eğlenceli ve heyecan verici bir şekilde İngilizce öğrenmelerini sağlayan etkileşimli öğrenim aktiviteleri ile doludur. Platform, öğrenim sürecinde farklı oyunlar, şarkılar, hikayeler ve öğrenme materyalleri ile çocukların İngilizce dil becerilerinin geliştirilmesine katkıda bulunmaktadır. Bilişim Teknolojileri ve Yazılım YouTube kanalı sundu. Bunun gibi faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, içerikleri sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz.